Botulinum toksin yani botoks ile ilgili doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi yılan zehiri olduğu ile ilgilidir. Aslında botulinum toksin Clostridium botulinum adı verilen bir bakteriden elde edilen protein yapıda bir maddedir. bin dokuz yüz yetmişli yılların başında sağlık alanında kullanılmaya başlanmış ve son otuz yıldır da anti-aging amaçlı sıklıkla kullanmaktayız botulinum toksini. Botulinum toksinin yanlış bölgeye uygulanması veya uygun dozlarda kullanılmaması çeşitli yan etkilere sebep olabilmektedir. Bunun için işlemi bir klinik ortamında ve bir uzman hekim tarafından uygulanmasını önermekteyiz. Bunun dışında işlemden sonra beklediğimiz geçici küçük kızarıklıklar, hafif şişlikler veya morluklar normal olarak kabul edilir ve bunlar tamamen geçici küçük yan etkilerdir. Son yıllarda özellikle karşılaştığımız sahte botoks uygulaması sonrasında görebildiğimiz botoks zehirlenmeleri vakalarında artış görmekteyiz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için klinik ortamında ve uzman hekimler tarafından yapılması gerektiğinin altını çiziyoruz.